Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Ao Oni ee, kaçıncı bölümdü? Altıncı bölüm galiba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ee, bir tane kızı mor canavar yemişti. Bir şey yapmıştı. Ve canavar kadına dönüşerek bizi kovaladıktan sonra ben orada dolaba girerek kurtulmuştum. Oradan devam ediyoruz. Bu arada oyunun sesini açmayı buldum. Diğer bölümlerde oyunun sesi gelmiyordu. Şimdi yapmamız gereken aşağı kata inelim. Gerçi bir dakika, şu kıza bir bakalım. Aa, kaybolmuş. Neyse, aşağı kata inelim biz. Şuradaki kapıdan girmemiz gerek. Evet, buradaki şeyi almıştık. Aldıktan sonra da karşımıza canavar çıkmıştı. Burada bir şey var mı bakalım. Görünürde hiçbir şey yok şu an. Evet. Bu tarafa doğru gidelim bakalım neler olacak. Doors locked. Kilitli kapı. Şu sağ tarafa gideceğiz o zaman. Ah. Item. Aynen. Aa, yanlışlıkla çıktım. Nerede? Mum var mı burada bir yerde? Kapıyı nasıl açacağım? Ha, şur. Basement cell. Oradan aldığımız anahtarı kullandık. Dur şu kapıyı örtelim de gelir. Yak şimdi mumu. Yes. Evet. Bu da ne? Ee, hiçbir şeye benzemiyor. Game yazısına benziyor bir tek. Harbiden game'e benziyor. Oyun. Bu arada şöyle alalım. Game'e benziyor. Çıkalım buradan. Nereye gitmemiz gerekiyor ki? Bu, bu tarafta falan yol yok ki başka. Allah. Başka nereye gidebilirim ya? Burası ne? Ha. Buraya da yol yok. Şu tarafta bir şey var mıydı?
<gasps> Oh, kapattım. Son anda. Tipe bak. Kızı yedikten sonra buna dönüştü herhalde bu. Allah'ım tipe bak. Hemen şu sol taraftakinin aynısı. Artık yemeyiz bunları. Kıramıyorsun kapıyı sen. Hadi güle güle. Beklemiyordum ya onun çıkacağını. Dur şurada bir save yapalım. Gitmiştir inşallah. Oh. E ne, ne yapmamız gerekiyor ki? Bu tarafta da bir şey yok. Elimizdeki itemlara bir bakalım. Play chart, lighter. Burada bir şey yok. Burada da yok. Zaten almıştık buradakileri. Ee, burada bir şey yapacağız kesin de ne yapacağız? O game. Şu tarafın anahtarı hala yok. Bu yazıyı ne yapacağız acaba? Orada bir şey mi yapacağız? Bir dakika şu kapıyı aç. Item. Ee, şunu deneyelim. Yok, hiçbir şey yapmıyor. Lighter da yapmaz. Item. Hayır. Hiçbir şey olmuyor şu an. Açık dursun da. Birden kaçar geliriz buraya. Şu kapıyı elimizdeki itemlarla deneyelim. Belki herhangi biri açar diyeceğim ama hiçbir umudum yok. Aynen öyle. Ne yapmamız gerekiyor ya? Buraya saklanıyor, çık. Şurada bir dolap var ama. Yok, hiçbir şey yapmıyor. Şuraya bir daha bakalım. Hiçbir şey yok. Evin diğer odalarını tekrar gezelim o zaman. Karşımıza çıkarsa çok pis olur ya. Burada bir şey yok. Burada zaten yok. Hadi bakalım bir de şu tarafa gidelim. Bu kütüphanede bir şey olacağını sanmıyorum. Yok. Dön geri. Burada da yol yoktu sanırım. Evet. Nereye gideceğiz ya? Üst kata çıkalım. Dolaplarda bir şey yok. Allah. Tamam.
Şu üst kata bir daha çıkalım. Çık. Ne yapacağız ya? Oradaki şifre ne acaba? Yine gelmesin. Ah, gelmedi. Buradaki kız da yok. Şunu yatağa da itemiyoruz. Ee, ne yapacağız? Başka bir şey yok ki. Allah Allah. Nereye gidebiliriz? Zaten burada bir yere gideceğiz kesin de nereye? Burada bir şey yapmıyor. Bir şey falan mı almadım ben ya? Yo. Sağa sola da gitmiyor oradan. Sakın çıkma karşıma. Ya ne yapacağım anlamadım şu an hiç. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şurada bir şey yapacağız ama. Ne yani, mor yaratık mı? Bu neye benziyor? Game yazısına benziyor. Başka hiçbir şeye benzetemedim zaten. Şuna bir şey yapılabiliyor mu? Hayır. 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 Hiçbir şey. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. The door is locked. Kilitli de anahtar falan bulamadık. Nereye gideceğiz ya? Şunun üstündeki eee, bir şey mi var yoksa bana mı öyle geliyor? Şuradaki sandalyeyi oraya taşısak ne olur acaba? Deneyelim. Üstünde bir şey var gibi ama parla parlamadığı için alınmıyordur kesin ya.
Yine de bir deneyelim. Aa, varmış. Wow. Flat heat. Ne demek oluyor? Kapıyı mı açıyor acaba? Dur bir dakika, burada bir save yapalım. Yes. Sonunda buldum onu be. Doors locked. Ee, item. Aha. Yes. Doors locked. Gitti mi o item? Yok, duruyor. Şu resmin oraya gidelim. Şifrenin oraya. Belki ona bir şey yapacaktır. İlk önce buna deneyelim. Item. Phillips head. Yes. Bir dakika. Şu, şu ne? Şunu yaptıktan sonra bir şey oluyor bu. Yes. Item. Bu oluyor. Belki de. Aa, burada değil. Kapıda yapacağız kesin onu. Kesin. Gitmedi değil mi o? Yok, duruyor. Tekrar bir save yapmak istiyorum. Hadi bakalım. Door is locked. Item. Hoba. Neyse. Arkadaşlar. Ee, bu bölümü burada sonlandırıyorum. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Ben bunu çözmeye çalışacağım artık. Bay bay.